Değerli konuklar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakanımız, bugün Ramazan Bayramı'nın ilk günü, ilk gününü icra ediyoruz. Ve sizler de dört ay gibi uzun bir aradan sonra memleketinizde, hemşehriler, hemşehrilerinizle bayramlaşmaya geldiniz.
Bu kadar oldu demek ya.
Hoş geldiniz diyorum.
Sağ ol.
Ben bu vesileyle Ramazan Bayramı'nın Türk İslam alemine hayırlar vesile getirmesini diliyorum. Ve tekrar hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgiler sunuyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Erzincan Gazeteciler Cemiyeti'nde bayramlaşmadayız. Bayramın, Ramazan Bayramı'nın ilk gününü idrak ediyoruz. Her ne kadar bundan önce Erzincan Belediyesi'nde geniş katılımlı bir bayramlaşma töreni yapmış isek de hemşerilerimizin tamamı oraya gelme imkanı yoktu. Sizler aracılığıyla Erzincan'ın merkezinde, ilçelerinde, beldelerinde, köylerinde yaşayan, hatta gurbetten izine gelen bütün hemşerilerimin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu bayramın memleketimize, Erzincan'ımıza hayırlar getirmesini, huzur getirmesini Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ediyorum. Bu bayram maalesef bazı yerlerde, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Myanmar'da, Mısır'da, Libya'da, Tunus'ta, Ukrayna'da, Kırım'da, Tayland'da, dünyanın çeşitli yerlerinde maalesef bizim kadar şanslı olmayan insanlar var. Onlar bayramı bayram tadıyla yaşayamadılar. Onlar evlatlarını kaybettiler, analarını kaybettiler, babalarını kaybettiler. Bu huzur gününe kan gözyaşı içerisinde girdiler. Bu kardeşlerimizin de bir an önce bu sıkıntılardan, bu belalardan kurtarmasını da Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ediyoruz. Ve insanlık bir kez daha maalesef İsrail'in bu zulmü, bu katliamı karşısında bölünmüştür. Birleşmiş Milletler denen dünyanın barışı için, dünyanın huzuru için çalıştığı düşünülen En önemli uluslararası teşkilat İsrail'in bu aymazlığı karşısında maalesef sessiz kalmıştır. Bunun bir istisnası var, Çin'dir. Daimi üyelerden Çin e, açık bir tavırla bizimkine benzer bir şekilde açıklama yapmıştır. Tabii bu daimi üyeler, beş biraderler maalesef dünya barışından ziyade kendi hesaplarını hep ön planda tutarlar ve dolayısıyla birinin dediğinin diğeri tersini söyler. Onlar güç gösterilerine devam ederken binlerce insan dünyanın belirli yerlerinde savunmasız insan hayatını kaybetmeye devam eder. Bu sistem yanlış bir sistem. Bu sistemin değişmesi gerektiğini yıllardan beri biz Türkiye olarak söylüyoruz. Ama ne yazık ki e, bu değişmiyor. Bu değişmeyince ne oldu? İnsanlar artık Birleşmiş Milletler'den umudunu kesti. Küresel barışa bunların çare olamayacağı kanaati gittikçe yayılıyor. Aslında bu son Gazze saldırısı Birleşmiş Milletler'in itibarını tekrar düzelteceği bir fırsat olabilirdi. Maalesef bunu da kaçırdılar. Bunları niye söyledim? Bölgede tek sesi gür çıkan ülke Türkiye kaldı. Diğer bütün ülkelerin sesini kestiler. Mısır'ı hallettiler. Irak'ı, Suriye'yi hallettiler. Libya'yı hallettiler. Ve herkes şimdi suskun. Türkiye her zaman sessiz yığınların sesi olarak, mağdurların gür sesi olarak Sayın Başbakanımız e, bunu dünyaya haykırıyor, bu haksızlığı anlatıyor ve bu işin düzelmesi için de e, her türlü girişimi, ateşkes e, çalışmaları, başka bütün ikili e, düzeyde ülkelerle görüşmeler dahil yedi gün yirmi dört saat gayret içerisindeyiz. Bir yandan insani yardımlar konusunda da çok ciddi bir e, gayret gösteriyoruz. Öncelikle tabii insani yardımın da içeri girebilmesi için ateşkes konusunun e, bir noktaya gelmesi lazım. O konuda bazı çalışmalar ilerlemiş durumda. Değerli hemşerilerim, Ramazan Bayramı'nın hemen sonrasında on Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu Türkiye'de bir ilk. İlk defa Türkiye'de Cumhurbaşkanı doğrudan halkın oylarıyla seçilecek. Bugüne kadar hep Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin oylarıyla seçiliyordu. Bunun da çeşitli sorunlara, çeşitli dayatmalara ve krizlere neden olduğunu biliyoruz. O yüzden iki bin yedide bizim de başımıza gelen bir iş oldu. Neredeyse meclisin de anayasa değiştirecek sayıya yakın milletvekilimiz var. Bize Cumhurbaşkanı seçtirmediler. Hatırlayın, üç yüz altmış yedi icadı çıkardılar ve biz seçemedik Cumhurbaşkanı'nı. İşte o zaman karar verdik. Artık bunu Türk siyasetinin sorun alanı olmaktan çıkaralım. Millete gidelim. Millet Cumhurbaşkanı kimi seçerse seçsin dedik. Şimdi e, bu süreci ilk denemesini on Ağustos'ta yapacağız. on Ağustos'ta üç tane aday var. İki aday bizi pek ilgilendirmiyor. Onlar kendilerini anlatsınlar. Ama biz, bizi ilgilendiren milletin adamı, bu ülke sevdalısı, bu ülkenin on iki yıllık başbakanı, gecesini gündüzünü, bütün enerjisini bu millet için, bu ülke için sarf etmiş, darbelere karşı durmuş, her türlü dayatmaya, her türlü krize, kaosa karşı dimdik durmuş, milletinin yanında yer almış Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız. Biz on Ağustos'ta inşallah bütün ülkede elli milyonu aşan, yurt dışında üç milyona yaklaşan vatandaşlarımızın oylarıyla Başbakanımızı, Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Hedefimiz bu. Bu noktada da bir Erzincanlı olarak, bu toprakların çocuğu olarak şehrimden çok şey bekliyorum. Erzincan'ın bir rekor yakalamasını bekliyorum. Ve bütün hemşerilerime parti farkı gözetmeksizin milliyetçisi, sosyal demokratı, Sünnisi, Alevisi, bu topraklarda yaşayan bütün hemşerilerimden e, bugüne kadar tabii ki çok şey yaptık. Hemşerilerim de bize çok şey yaptı. Ama benim de özel bir isteğim var. Gelin parti rozetlerimizi bir tarafa bırakalım. Yeni Türkiye'nin liderini hep birlikte seçelim. Bu onurda, bu rekorda can Erzincanlara nasip olsun diyorum. Ben bu duygularla bütün hemşerilerimi tekrar bayramını tebrik ediyorum. Yapılacak seçimlerin ülkemize, milletimize birlik, düzen getirmesini, huzur, güven getirmesini de Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ediyorum. Teşekkür ederim.